Ha, burası açık.
Yok açtı.
Teşekkürler.
Ses yaptırdık da geçenlerde.
Evet. Kaç saat?
Ha burayı. Hemen burada.
Ha, burası açık.
Yok açtı.
Teşekkürler.
Ses yaptırdık da geçenlerde.
Evet. Kaç saat?
Ha burayı. Gelmiş. Yani bir şey vardı, makine vardı. Makineye tutmuşlar.
Anladım.
Güzel, suyu güzel bunun.
Ataşehir gerçekten çok sıcak. Yani yatarken böyle gece yatıyoruz ama sabahları işe geç kalıyoruz. Çünkü gerçekten çok sıcak, yatamıyoruz hiçbir şekilde. Yatamıyoruz yani gerçekten kollarımız falan hani böyle yapış yapış oluyor. Hiçbir şekilde yatılmıyor. Acayip derecede sıcak. Kıyafet değiştiriyoruz sürekli. Yani bir de çalışanlar olarak siyah giyiniyoruz. Bir de güneş çok çektiği için acayip derecede sıcak. Sıcak, bayağı sıcak. Yani bir şey söyleyemiyoruz artık. Gerçekten çok sıcak. Millet dondurma falan da yiyor ama etkisi yok. Soğuk su, meyve suları falan kesinlikle etki etmiyor. Böyle bir havuz olsa içine atlarız, o derecede sıcak.
Dondurma zaten eriyor. Eve gidip soğuk duş almak zorunda kalıyoruz. Sıcak duş alamıyoruz. Her gün yüzmeye gidiyoruz. Yüzme yeri de uzak, dondurmalar eriyor gördüğünüz gibi.
Yani böyle. Valla doğrudur abim, yani dondurma yedim şimdi. Hemen eridi gitti abi bu sıcakta. Hava 36 derece zaten, çeşmeler görüyorsunuz sırayı. Çeşmeler bile abi artık yani sıcak su geliyor, eve gidip soğuk duş almak zorunda kalıyorum. Yani herkes bir sürü şişe alıp buzdolabına koyuyor. Buzdolabı da yetmiyor abi. Buzluğa koyuyorlar zaten. O da yetmiyor ki abi, ne yapsak bilmiyoruz vallahi. Çok sıcak hava.
Şehirde yaşıyorsunuz.
Vallahi doğrudur. Çünkü hava çok sıcak ya. Dışarı falan da çıkamıyoruz. Hep duş alıyoruz vallahi. Evde uyuyamıyoruz sıcaktan. Hava çok sıcak, bunaltıcı ya. Şimdi havuza gidiyorum zaten ferahlamak için. <laughs> Yani çok sıcak, durulmuyor ya. Dışarıda duramıyor insan.
Herhangi bir tedbir alıyor musunuz sıcak için yoksa?
Bol bol su içiyorum ya. Başka bir şey.
Söyleyeceksiniz nem sıcak değil.
Bununla ilgili yani sadece yüksek binalar, işte rezidanslar, bu tarz yapıların ekolojik dengeyi de bozduğunu görüyoruz. Ülkemizdeki yani yüksek yapıların insanlara ve işte canlılara zararları. Yani mümkün mertebe doğal ortamların ve parkların, park alanlarının, ağaçların daha iyi yani şekilde yapılırsa insanlara da faydalı olacağına inanıyorum.